Merhaba arkadaşlar. Melek toplamaya devam ediyorum. Yeni kuracağım akvaryum için beğendiğim meleklerden iki tane daha buldum. Başka bir pet shop'ta. Bunları yedişer buçuk liraya aldım. Diğerlerini beşer liraya almıştık. Bunlar yedi buçuğa geldi. Yapacak bir şey yok. Bütün akvaryuma aynı tarz, bu tarz beyaz meleklerle böyle uzun altı üst yüzgeçleri uzun uzun meleklerden yapacağım. Çok hoş bir şey olacak. Bildiğiniz gibi bunlar şu anda yeni akvaryumu kurana kadar burada misafirler. Bir de ayrıca üç tane daha aynı akvaryumcuda üç tane daha meleği çok beğendim. İki tanesi böyle bronz renkli gibi. Bir tanesi de bu vücudu siyah, alt yüzgeçleri beyaz. Çok hoşuma gitti. Onları da diskuslarla aynı akvaryumda bakacağız artık. Burada büyüyecekler. Bunları yeni kurduğum akvaryuma koymayacağım. Çünkü on, o akvaryuma sadece gördüğünüz gibi bu beyaz meleklerden yapacağız. Şimdi bunlar suları ısınsın. Akvaryuma saldıktan sonra zaten tekrar gösteririm balıkları ben size. Evet, balıkları akvaryumlara saldık arkadaşlar. Şu yeni aldığımız bir tanesi. Uzun alt ve üst yüzgeçleri var, oradan biliyorum. Aynı onun gibi bir tane daha olması lazım ama şu değil, bu eski ilk İzmir'den aldığım. Ha, şu ikisi. Şu ikisi yeni aldığım beyaz melekler. Bunlar büyüdükleri zaman aynı şekilde bu yüzgeçler de büyüyor ve harika bir görüntüsü oluşuyor. Özellikle komple bunlardan yapacağım akvaryumu. Şu ilk İzmir'den aldıklarımız biraz sarımtırak kaldı şimdi diğerlerinin yanında ama olsun, onlar da güzel. Hep belirttiğim gibi asıl benim bulmak istediğim inci gövde albino melekler. Onları bulana kadar akvaryumda bunlarla takılacağız. Bir de diskusların yanına attıklarım bunlar var. Dediğim gibi böyle platin gövde gibi sanki. Çok hoşuma gitti. Bir tane siyah burada var. Bunun da vücudunun siyah, altı yüzgeçlerin beyaz olması çok hoşuma gitti. Şu iki tanesi büyüyünce bunlar da çok güzel bir parlak renkleri olacak bence. Dediğim gibi bunlara diskuslarla birlikte bakacağız artık. Ya da ilerleyen zamanlarda bakarız. Ayrı bir akvaryum daha belki. Zaman ne gösterir göreceğiz.
Evet, bugünlük de videomuz bu şekilde olsun. Hobihanem kanalına aşağıdaki abone ol butonuna tıklayaraktan abone olabilirsiniz. Yanındaki zili aktif hale getirerekten de eklediğim bütün videolardan saniyesinde haberdar olabilirsiniz. Her gün saat onda en az bir video ekliyorum. Videolarımı beğeniyorsanız aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Ayrıca kanalımdaki kanalımın ana sayfasındaki oynatma listesi bölümüne girerekten eklediğim bütün videoları istediğiniz kategoriler halinde alt alta playlist şeklinde izleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler, iyi seyirler.